Hazreti Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem, Sultanül Enbiya, Burhanül Asfiya, Ebu'l Kasım Muhammedenil Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, pak ruhu saadetlerine, salavat-ı şerife getirenlerin ilahi ahir ve akıbetleri hayrola. Pirimiz Bilal-i Habeşi radıyallahu anh ile camimizin banisinin ruhları için, camilerimizden gelip geçen imam, hatip, müezzin, kayyum ve cemaatimizden irtihali dar-ı beka eyleyen kardeşlerimizin ruhları için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Allah rızası için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala felah. Hayya ala felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله حمدا يرضاه لذاته، والصلاة والسلام على سيد مخلوقاته، ورضي الله عن الصحابة والآل وأتباعهم من أهل الشرع والحال، والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق، أمراء المؤمنين وإمام المتقين، ساداتنا حضرة أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الرضي السخي الوفي، وعلى سائر الصحابة من المهاجرين والأنصار والتابعين الأخيار، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الحشر والقرار. أوصيكم يا عباد الله بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
أيها المؤمنون المستمعون الحاضرون، قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. صدق رسول الله ونطق حبيب الله. Cumanız mübarek olsun aziz müminler. Tevhid inancı Mekke'de her geçen gün dalga dalga yayılıyordu. Müşrikler bu durumu bir türlü hazmedemiyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve müminlere türlü işkence ve düşmanlığı reva görüyorlardı. Nihayet Peygamberimizi davasından vazgeçirmek için amcası Ebu Talib'e geldiler. Peygamberimize makam, mevki, şan, şöhret gibi türlü imkanlar vaat ettiler. Davasından vazgeçmediği takdirde onu ölümle tehdit ettiler. Lakin Allah Resulü ne onların tehditlerinden korktu ne de tekliflerine iltifat etti ve onlara şöyle cevap verdi. Amca, güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler, ben bu davadan asla vazgeçmem. Allah ya dinini üstün kılar ya da ben bu yolda canımı veririm. Kardeşlerim, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem davasından asla vazgeçmedi. Rabbinin yüce emanetine daima sahip çıktı. Zira o Muhammedül Emin'di, güvenilir peygamberdi. Her daim sadık oldu, emanete riayet etti. Ümmetine de güvenilir olmayı, emanete sahip çıkmayı öğütledi Efendimiz. Her ne surette olursa olsun ihanetten kaçınmamız gerektiğini bildirdi. O, mümini güven veren, itimat edilen, şerrinden emin olunan kişi diye tanımladı.
Kıymetli kardeşlerim, mümin ismini bizlere Kerim kitabımızda bizzat Yüce Rabbimiz vermiştir. O, bu ismi de bütün nimetleri de bizlere emanet vermiştir. Hiç şüphesiz en yüce emanet imanımız ve İslam'ımızdır. Bizler dünya ve ahiret saadetimizi ancak iman nimeti sayesinde elde edebiliriz. Bu noktada bizlere düşen bu yüce emanete asla ihanet etmemektir. Ona her koşulda sahip çıkmaktır. Kelime-i şehadetlerimizle, kelime-i tevhidlerimizle Rabbimize verdiğimiz ahdimize sadık kalmaktır. İmanın gereği olarak hayatımızı salih amellerle ve güzel ahlakla müzeyyen kılmaktır. İmanımızı ve İslam'ımızı ifsat ve istismar etmek, sarsmak ve zedelemek isteyenlere karşı uyanık olmaktır. İman ve İslam üzerinden maneviyat hırsızlığı yapanlara, yüce dinimizle insanları aldatanlara, ihanet içinde bulunanlara fırsat vermemektir. Rabbimizin şu ayetini aklımızdan çıkarmamaktır. Ey iman edenler! Allah'a ve peygamberine ihanet etmeyin. Şayet Allah'a ve peygamberine ihanet ederseniz, size verilen emanetlere bile bile ihanet etmiş olursunuz. Kardeşlerim, Kerim kitabımız ve Resul-i Ekrem Efendimizin muhteşem mirası olan sünneti, müminler olarak hepimize emanettir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gerçeği şöyle haber vermiştir. Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmayacaksınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir. Bugün bizlere düşen Kur'an ve sünnetin hayat veren mesajlarıyla gönlümüzü mamur eylemektir. Mümince bir hayatın ancak Kur'an ve sünnetin çizdiği yolda yürümekle mümkün olduğunu unutmamaktır. Kur'an ve sünnetle yoğrulmuş 14 asırlık muazzam ilim ve irfan birikimimizi iyi idrak etmektir. Bu iki yüce emanetten ilham alarak insanlığa yeni medeniyetler takdim etmek için gayret göstermektir.
Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Adem ile Havva'nın çocukları olarak hepimiz birbirimize emanetiz. Bu emanet, sevgi, saygı ve anlayış içerisinde yaşamayı gerektirir. Bu emanet, kardeşimizi kendimiz gibi görmeyi, kardeşimizin neşesini kendi neşemiz, onun kederini kendi kederimiz bilmeyi gerektirir. Bu emanet, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona hainlik yapmaz, yalan söylemez, onu zor durumda yüzüstü bırakmaz. Hadisi gereği her durumda sadakat ve vefayı gerektirir. Paylaşmayı, yardımlaşmayı ve dayanışmayı gerektirir. Kardeşlerim, sayılı nefeslerimiz, akıp giden vaktimiz, şu kısacık ömrümüz emanettir. Aklımız, kalbimiz, dilimiz, bütün bedenimiz emanettir. Huzur ve muhabbet ocağı ailemiz, göz aydınlığı çocuklarımız, külüne muhtaç olduğumuz komşularımız, malımız, mülkümüz, bilgimiz, birikimimiz emanettir. Bizlere düşen bu emanetlerle Rabbimizin rızasına ulaşmanın gayretinde olmaktır. Şehit kanlarıyla sulanmış vatan toprağımız, bağımsızlığımızın sembolü bayrağımız, İslam'ın şiarı ezanımız, hasılı bütün yüce değerlerimiz birer emanettir. Bizlere düşen bu emanetleri canımız gibi aziz saymaktır. Kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizleri emanete riayetle izzetini muhafaza edenlerden eylesin. Emanete ihanet ederek zillete düşenlerden eylemesin. Yüce Rabbimiz bizleri Firdevs cennetinde ağırlayacağı sadık, emin, bahtiyar kullarından eylesin. Kardeşlerim, son günlerde ülkemizin farklı illerinde terör örgütlerince düzenlenen menfur saldırılarda şehit olan tüm kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralılara acil şifalar niyaz ediyorum. Bilinmelidir ki topyekün milletimizin varlığına, huzur ve güvenine, birlik ve beraberliğine kasteden bu hain saldırılar, aziz milletimizi asla yıldırmayacak ve amacına ulaşmayacaktır.
Bizler inanıyoruz ki milletimiz inancıyla, birlik ve beraberlik ruhuyla, basiret ve ferasetiyle bu zorlukların üstesinden gelecektir. Yüce Rabbimiz birlik ve beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Cenab-ı Hakk'ın gazabı değerlerimize kasteden bütün hainlerin, zalimlerin ve şer odaklarının üzerlerine olsun. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Estaizu billah. İnned dîne indallâhil islam. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmirâ. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anne babalarımızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. İbadallah, ittakullaha ve ati'u. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, yararlı amelleri en güzel şekilde yapmayı ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye sizlere öğüt veriyor.